Evet, son dersimizde yazılım proje yönetimi içerisindeki ana süreçlere bakmıştık. Proje yöneticilerinin temel olarak uğraşmış olduğu konularda yazılım proje yönetimi içerisindeki bu planlamadan başlayan ve teslim etmeye kadar giden süreç içerisinde hangi başlıklar içerisinde ne şekilde işler yapılır, bunları sizlerle beraber işlemiştik. Bu dersimiz içerisinde ilk bakacağımız konu yazılım projelerinin diğer projelerden farklılıkları. Aslında bakılacak olursa yazılım projeleri de diğer projeler gibi e, gerçekleştirilir ve diğer projeler gibi yönetilir. Ama kendi içerisinde ufak da olsa e, bazı e, detaylı e, incelendiğinde farklılıklar var. Bunlara e, sizlerle birlikte bakacağız. Genelde proje yönetim tekniklerinin çoğu e, aynı zamanda yazılım proje yönetimi için de e, uygulanmaktadır. Yani yazılım proje yönetiminin proje yönetiminden çok çok büyük farklılıkları bulunmasa da kendi içerisinde bazı özel farklılıkları bulunmakta. Fred Brooks yazılım projelerini diğer projelerden ayıran bazı karakteristik özellikleri bu bağlamda tanımlamıştır. Bunlara baktığımızda ilk başta görünmezlik, invisibility özelliğiyle karşılaşırız. E, tabii ki yazılım projeleri e, fiziksel e, nesneler olmadığı için işte binalar, köprüler ya da inşaat projeleri gibi e, bu bağlamda kendine özgü bir e, farklılığı bulunmakta. Belki gömülü yazılım dediğimiz embedded sistemleri bunun bir parça dışında değerlendirsek de yazılım projeleri temel olarak diğer e, inşaat projeleri gibi ya da işte mekanik ya da makine e, mühendisliğindeki projeler gibi bir e, görünürlük yapısına sahip değildir. İkincisi karmaşıklık. Aslına bakılacak olursa gerçek hayat problemleri zaten karmaşık problemler. Bu gerçek hayat problemlerinin yani karmaşık sistemlerin e, ayrıca bir e, karmaşa barındıran yazılım e, geliştirme e, programlarına, idelere aktarılması ve bunlarla ilgili işlerin gerçekleştirilmesi işi tabii ki yazılım projelerinin e, daha karmaşık sistemleri ortaya çıkartmasının da e, temelinde yatan bir durum. Üçüncüsü uygunluk. E, aslına bakılacak olursa fiziksel sistemlerin belli mukavemet sınırları var. İşte Newton fiziğinden de görüyoruz. İşte malzemelerin de belli fiziksel sınırları var. Ama yazılım projelerinde bu belli sabitlerin dışına çıkıp belli bir sistemi çok daha farklı özelliklere, çok daha farklı niteliğe sahip olacak şekilde değiştirip dönüştürebiliyoruz. Ve bu da zaten yazılım projelerinin diğer bir farklılığı olan esnekliğe, flexibility'ye bizi götürüyor. Bir sistem kendi yapısı içerisinde bulunan alt sistemlerin değiştirilmesiyle beraber farklılaştırılabiliyor ve diğer mühendislik sistemlerinde kıyasla daha kolay bir şekilde bu işlemleri gerçekleştirebiliyoruz.
Yazılım proje yönetimiyle ilgili olarak geçen derste bahsetmiş olduğumuz başarım üçgeninde üç temel maddemiz vardı. İşte birinci maddemiz yazılım projelerinin başarım için belirlenen bir zaman içerisinde belirlenen gereksinimleri karşılaması gerekiyordu ve bunu yaparken de yine projenin planlama aşamasında yine tanımlanmış belli maliyet hedeflerine uyması gerekiyordu. Eğer bu üç işi gerçekleştirebiliyorsa o projeler yaz, başarılı yazılım projeleri olarak adlandırılıyordu. Amerika'da bulunan Standish grubun yapmış olduğu istatistiğe göre maalesef yazılım projelerinin önemli bir kısmında maliyetli aşımlar, zamanda aşımlar ya da gerekli olan isterlerin yazılım projesini geliştiren ekip tarafından tam anlamıyla birebir karşılanmasında belli problemler olduğu görülmüş. Bu problemlerin sebeplerine baktığımızda ise requirements'ların, gereksinimlerin doğru bir şekilde tanımlanmaması, yazılım proje yöneticisinin doğru bir şekilde planlamayı gerçekleştirememesi ki bunun için de önümüzdeki derslerde e, kullanacağımız bazı yöntemlerimiz var kötü planlamanın önüne geçmek için. Bununla bu e, problemin önüne e, geçmeye çalışacağız. E, teknolojik yenilikler, e, proje yönetim eksiklikleri, işte burada proje yöneticisinin yeteri kadar bilgi sahibi olmaması ya da o konular üzerinde geliştireceği sistemle alakalı bir e, teknik bilgi sahibi olmaması gibi problemler e, olabilir. E, son sebep ise başarılı yazılım projelerin ortaya çıkmamasını e, sağlayan e, son e, sebep ise yetersiz e, çalışan sayısı. İşte beş kişilik işin iki kişilik e, bir e, ekip tarafından ya da üç kişilik bir ekip tarafından yaptırılması. Günümüzde de bu e, sebebi de çoklukla e, görüyoruz. Tabi burada saymış olduğumuz sebepler ana sebepler. Bunlar haricinde onlarca belki yüzlerce farklı yazılım projelerini başarısızlığa götüren alt sebepler bulunabilir. Sözleşme yönetimine de bakacak olursak bir yazılım projesi geçerli yazılımın sadece yazılması ile ilgili değildir. Aslında bir yazılım uygulamasını hazır paket olarak satın alabilirler. Daha önceden kullanılan başka şirketler tarafından da başarımı sağlanmış belli bir hazır paket programda satın alınabilir. Satın alınacak bu yazılıma ilişkin aktivitelerin, özelliklerin incelenmesi ve gerekli altyapı çalışmalarının yapılması süreci de bir yazılım projesi olarak değerlendirilebilir. İşin bir de diğer boyutu var. Yani hazır bir paket programı almayıp kurum içerisinde bulunan, eğer varsa bir bilgi işlem ekibi tarafından bir yazılım bölümü kurulup ya da varsa o bölüm tarafından gerçekleştirilen projeler de olabilir.
Şirketin kendi içerisinde bulunan yazılım ekibi tarafından gerçekleştirilen projelerde in-house projects olarak adlandırılır. Bunlar biraz da terzi işi projelerdir. Yani gerçekleştirilen bir yazılım tam olarak o şirketin ihtiyaçlarını birebir karşılar şekilde geliştirilir. Hazır paket programlarında ise böyle bir durum söz konusu değildir. Şirketler kendi yapılarını o hazır program e, ne e, imkan veriyorsa ona göre belli oranlarda değiştirmesi e, gerekebilir. Hazır e, paketlere kıyasla in-house projectlerin böyle bir avantajı var. Tabii dezavantajı yok mu diye bakacak olursak da en büyük dezavantajı ayrı bir ekip olduğu için ve sıfırdan bir proje gerçekleştirileceği için hem proje gerçekleştirmesi süresince karşılaşılacak olan e, belli problemler, belli riskler olabilir. Tabii bir de ayrı bir proje ekibi olacağı için de onun yaratacağı da bir masraf e, ayrıca düşünülmesi gereken bir durum. Yazılım proje yönetimi kapsamındaki faaliyetlere bakacak olursak ilk başta temel olarak üçe ayırıyoruz. Fizibilite çalışmalarıyla başlar. Fizibilite çalışmaları içerisinde o projenin gerçekten yapılıp yapılmayacağının kararı verilir. Bu işi gerçekten yapmalı mıyız? Bize getirisi ne olacak? Bu projenin özgünlüğü nedir? Yapmaya karar verirsek ne kadar bir maliyet harcayacağız? Ne kadar bir ekip çalıştırmamız gerekecek? Ne kadarlık bir süre içerisinde bu projeyi gerçekleştireceğiz gibi sorular yanıtlanmaya çalışılır. Projenin gerçekleştirilmesi sırasında harcanacak olan maliyet e, belirlenmeye çalışılır ve bunun yani e, gerçekleştirilecek olan yatırımın ne kadar bir zamanda başa baş noktasına geleceğine, yani yapılan yatırımın geri dönüş süresine, ki bunu da R O I, Return on Investment olarak adlandıracağız önümüzdeki derslerde. Bunun hesaplamalarını da yapacağız. Bunlar da yine fizibilite çalışması içerisinde bakmış olduğumuz konulardır. Fizibilite aşaması içerisinde eğer projenin gerçekleştirilmesi yönünde bir karar verilirse, yani bu proje yapılmaya değer dersek, ikinci aşamada projenin planlanması aşamasıdır. Bu aşama içerisinde projenin ana sürecine bağlı olan alt süreçler ve onun altında bulunan alt süreçler belirlenir. Bu işi nasıl yapacağımızla ilgili e, soruların yanıtlanmış olduğu bir aşamadır. Burada detaylı olarak e, yapılacak olan işler ve ne şekilde yapılacakları ile ilgili bilgilendirmeler yap-, e, ve tanımlamalar yapıldıktan sonra üçüncü aşamada projenin gerçekleştirilmesi aşaması olarak karşımıza çıkıyor.
İşin ilk kısmı olan fizibilite aşamasını tekrardan bir detaylı bakacak olursak, fizibilite çalışması bir projeye başlamadan önce yapılan bir ön çalışma olarak adlandırılır. Proje ile ilgili olarak yapılan bir ön değerlendirme olarak düşünülebilir. Geliştirilecek proje ile ilgili gereksinimler bu aşama içerisinde toplanır. Gereksinimleri ortaya çıkartma başlangıçta karışık ve zor olacaktır. Kurumsal paydaşlar, yani bu işin içerisinde bulunan diğer firmalar ya da diğer kurumun alt bileşenleri işin içerisine dahil edilir. E, proje ile ilgili gerçekleştirilmek istedikleri hedefler biliniyor olabilir. Ama bunları başarılı olacağından emin olmakla alakalı da bir kontrol listesi hazırlanır. Geliştirme ve işletme maliyetleri ile yeni sistemin e, getirileri hesaplanır. Büyük sistemlerde projenin fizibilite çalışması ayrıca bir proje gibi değerlendirilir. Burada büyük projeler derken yazılım projeleri bazında bakacak olursak bir yılı aşkın bir sürede gerçekleştirilecek işte elli kişi üzerindeki yazılım ekiplerinden temel olarak bahsedebiliriz. Yapılan çalışma yazılım gereksinim geliştirmenin gereklilik ve önceliklerinin belirlendiği bir stratejik planlama gibidir. Bazen organizasyonlar birçok projeden oluşan bir geliştirme programı da fizibilite çalışması içerisinde gerçekleştirmek durumundadır. Fizibilite aşaması bittikten sonra projenin gerçekleştirileceği ile alakalı kesin karar verildikten sonra projenin planlanması safhasına geçilir. Fizibilite çalışması içerisinde elde edilen bilgiler kullanılarak projenin e, ana ve alt süreçleri detaylı bir şekilde e, belirlenir ve bu süreçlerin kimler tarafından hangi kaynaklarla gerçekleştirileceği projenin planlama aşaması içerisinde ortaya konur. Üçüncü aşamada projenin yürütülmesi, yani projenin planlanma aşamasını takiben projenin gerçekleştirilmesi safhasıdır. Burada daha önceki aşamalarda yapılan e, bilgilen, bilgiler doğrultusunda projenin gerçekleştirilmesi olarak e, adlandırabiliriz. Bu işlerin takibi ve e, ilerletilmesi için bir yazılım yaşam döngüsüne ihtiyacımız olacak. Eğer kullanacağımız yazılım yaşam döngüsü e, waterfall temelli bir yazılım yaşam döngüsü ise o zaman I S O on iki bin iki yüz yedi yazılım yaşam geliştirme döngüsü kullanılabilir.